Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Uzun bir aradan sonra inşallah geri döndüm. Çünkü sağlam bir şekilde hasta oldum. Bakalım ilk VS'mizde neler olacak. İyi seyirler, iyi, çok iyi eğlenceler. Buralarda bir yerde... Aa! Ya ne yapıyorsun? Tamam. Bu ne? Bu da okey. Arkadaşlar hafta içleri atıyorum ancak oda kartımı harcamak istemediğim için şey yapmaya çalışmıyorum. Neydi onun ismi? Harcamıyorum. Öyle bir şey işte, dümdüz bir şey, başka bir şey yok bunu yani. Deneyeceğim. O ne lan? Allah cezanı vermiyor. Ödüm patladı. Vay. Strat. Bakacağız. Lan nerede bu çocuk? Bırak bırak bırak. He, bu arada bir de tablet modunda ya ilk VS'miz mi diyeyim? Of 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 of. İlk VS değil. Yayında da attıydım geçen. Bu aklıma geldi. İlk VS değil ama bununla alışmaya çalışıyorum. Bu biraz tuhaf benim için. Çünkü gerçekten hani 1903 diyeceğim de o Beşiktaş yok. Lan neredesin? Allah! Oğlum. Daha ayarlarım yapılmadı. Bir yaparsak bakacağız yani, bakacağız, ona da bakacağız. Çocuğu niye bulamıyorum ben? Baksana nasıl kayıyor. Oğlum. Çok kötü kayıyor be ya. O ne be ya? Ya çocuk kalıyor orada hep. Oğlum. Öldüremiyorum. Çünkü çocuk orada kaldı. Çıkmıyor. Çıkmıyor Thanos. Yapma. Yapma şunu. Artık. Lan oğlum ya. Ne kaçtı mı deyiz? Oha, oraya mı gitmiş lan? Ya oğlum. Canım yok işte, çık artık. Oh.
Yer değişti mi? Oğlum yeter artık. Çık. Çık, buna geldi. Gına buna. Gını gını gını. Bu arada oğlum ya, sesi algılayamadım. Kendine gel. Bu arada yayınlarda dediğim gibi 10'a kadar oynuyoruz. Hop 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 hop. Aynen yayınlarda böyle bir arkadaş bir şeyler yaptıydı. Efendim?
Olur mu?
Ha, şu an duyuyor.
Kask yelek gidince kendimi patlatsam olur mu?
Yok yok, öyle bir şey yok ya. Boş ver. Gerek yok oğlum. Zevkine zaten ya.
Tamam abi, dur geri gidiyorum.
Tamam. Tamam hadi. Ha, demek ki aynı bu şekilde yaptı. Yanına gittim. Hani şey diyecek sandım. Vurdu. Çıkıyordum. Dedim ki hani çocuk boş ver. Çıkma. Şey olsun. Gönlü olsun. Ha ben seni vururum, ayıp ediyorsun. Gönlü olsun. Lan son çocuğun içinden canavar çıktı. Yamyam bir herif çıktı içinden. Ben seni vururum ya, ayıp ediyorsun. Çocuğun içinden yamyam çıktı. Ben seni paylaşacağım bilmem ne. Oğlum paylaş. Beni zaten paylaşsan benim hoşuma gider. Ama mallık yapma. Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Çocuk da oğlum ben bak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tuttu. Oy. Ya bu çıktı kendine şey yapınca kask yelek mask yelek bitince patlatıyor. Oğlum oyun bu oyun. Bak ben ne güzel ölüyorum. Takır takır. Yılan misali. Ama zehirsiz. Burada mısın lan? Cover me. Çocuğu bulana kadar. Bak sade burada çatışıyor. Oğlum. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben geliyorum sana. Bak boşu boşuna 6 dakikamız gitti. Bak bak bak. Yapma bunu, kurban olduğum. Hadi bekleme, yapma.
Ya nerede bu? Allah. Kafayı yediriyoruz ama adam ayakkabıları çıkartmış ses yapmasın diye. Ne ateş ediyorum ama. Adam yok orada. Bana bir yerden sıkıyor ama. Bakacağız. Yine burada. Yine burada biliyorum. Mesken edindi oraya ya. Çıkmıyor. Çıkaramıyoruz. Şimdi bombayı kafasına atacağım. Sonra diyecekler abi sözünde durmuyorsun. O ne lan? Geliyor mu dersin? Boşu boşuna vakit öldürüyoruz ya. Ah be yavrum, beni yensen ne olacak? Yenmesen ne olacak? Bak ben yine geliyorum. Aşağı kuşara hop. Abo. Kaskı bittiği için mi gelmiyor acaba? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Ah! Vice. Allah'ım ölüyorum Allah. Şuradan şöyle kaçayım. Ah. Bana diyorlar ki çok tepki veriyorsun. Oğlum ben eğleniyorum lan. Eğlenmesem niye tepki vereyim? Kaç kaç kaç, çocuk geliyor. La yavrum neredesin? Yavrum neredesin? Çıkmaz. Buradan. Ah o nereye ha? Nereye gidiyorsun? Çocuk tenhada sıkıştırmam lazım. Tezgah lan bu. Hoppa. Tabanca. Şimdi öldüreyim de ondan sonra konuşurum. Tabancayı kullanma bir daha. Sonra bana diyorlar ki abi abi abi. Abi ne oldu abi? Çocuk burada bekliyor. Ben de şu taraflarda bir yerde gideyim bari. Ne yapayım?
Reloading! The blue team leads with 30 seconds left. Cover me!
Oh.
Reloading!
Vay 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 vay.
Cover me!
Koskoca oyunda 10 sayı aldık ya. Nasılım? Yılans. <clears throat> Ölüyordum lan. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Oh yeah. Neredesin? Nesin? Oh yeah. Thanos, ellerin kolların ağrımasın. Çok teşekkür ettim.
Tamam hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Seni siliyorum, tamam.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Tamam, hadi kendine iyi bak. Bay bay.
Bay bay.